Bugün futbol oyunu oynuyoruz. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, videoya hemen başlayalım. Takım adı Fenerbahçe Cadiz ile yarışıyoruz. Yeneceğiz ama zor bir takım. Herkes bilir yani. Şimdi levelleri çok yüksek şeyleri.
The team are going for four four one although it looks defensive.
Bize bak. Neyse onlar başlıyor. Şimdi koş Martinez koş. Koş Bassi. Bassi. Evet Bassi. Güzel gitti Bassi. Ya, ya yanlış kaleye mi gidiyorum ben? Yanlış kaleye mi gidiyorum?
He showed a bit too opposition there.
Yanlış kale mi lan? Bilmiyorum ki. Aa, doğru kale mi? Yanlış. Şimdi göreceksiniz siz.
Confident pass.
En iyi takım Fenerbahçe. Yaşa Fenerbahçe.
And with the defender now.
Beşiktaş'a yerimiz yok. Beşiktaş'a yerimiz yok. Fener, Fener.
Gets the shot in.
Her zaman en büyük Fener. Bunun üstüne yenilmemiz yok mu? <laughs> Vallahi var. İyi oynuyorlar ya. Alma işte kaleci ya.
Keeper's ball then.
Kaleci çok hızlı geliyor. Kötü kaleci. Kaleci artı kaleci eşittir bu kaleci. <laughs> Bizim kaleciyle yani. Bizim kaleci bu kadar kurtaramıyor. Hadi.
Oh, it's a
Hadi. Hayır, daha atamadım mı?
goal kick.
Atamamışım. Ben şok. Allah Allah.
The goal, they'll have to sharpen up.
Ben yok, ben şok.
Across the line, it's out.
Taç atışı ya. Versenize bir gol edeceğiz yani. Taç atın mı diye verdiler size bu topu, anlamadım ki. Hadi Fener, hadi Fener. Bir gol atalım artık Caner. Koş anam koş.
Perfectly executed.
Koş bayı hadi. Keşke Altay Bayındır olsa. Altay Bayındır çok iyi kaleci vallahi. En iyi kaleci hatta. Hoş.
They're appealing.
Hadi.
Side.
Yaklaşma, vurma, gol. bir sıfır Martinez ilk golünü atıyor.
Let's hope for more of the
bir sıfır gol.
Haydi Martinez haydi. Remo evet. Koş koş. Çekil. Çekil ter kötü. Ter kötü ne ya? Terbiyesiz. Hadi iki. Oha. Nasıl ya? Bunun şey olması lazım. Ya penaltı ya serbest vuruş. Oh.
There's the whistle. It's half time.
İlk yarı bitti. bir sıfır Fenerbahçe. Fenerbahçe sen çok yaşa.
Güzel şarkı söyler misin?
Hmm, maalesef çok müzik kulağım yok.
Hiç sorun değil.
It's one nil.
Hadi.
And the next forty-five minutes.
Yaşa Fenerbahçe. Oha çok iyi gittim lan.
Could be a chance here.
Bunu atamazsam bunu atarım. Oh!
Oh, a determined challenge there.
Lan nasıl şaka mı yapıyorsun?
Whipped in.
Bak. Gel bakayım.
Defenders are looking to the assistant.
Al bakayım sana bir.
Stays down.
Ya kaleci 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 ya. Bunların kalecisi diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşım. Neden neden neden? Neden yapar böyle bir insan? Al. Lan alamadı.
Good distribution. Great pass.
Gel bakayım. Al bakayım abine. Bak.
Great challenge.
Serbest vuruşu. Ne yaptınız benim çocuğum çocuğuma? Evet ve güzel vuruş. Ama adamlar siz kaçındınız.
Well cut out.
Hep siz mi yapacaksınız?
Failed to connect with that tackle.
Hep siz mi yapacaksınız lan? Aa çok iyi gitti. Adamlar işine yaradı. Kornere vurdum ya. Böyle bir şey var mı ya? Allah rızası için.
Aim towards a penalty.
Hop. Tut tut tut.
Blocked by the defender. Oh, a chance.
Hayır. Güzel uzaklaştırmak.
Finds his teammate.
Orada bir oyuncu varsa çok iyi olurdu. Hadi Fener, haydi Fener, haydi Fener. Tuttum. Şundan da şuna.
Passed inside.
Güzel. Bak. At. Girmedim ya gerçekten. Tekrarını izleyeyim bakayım bir. Merak ettim arkadaşım. Gitti. Evet doğru. Ha. Öyle. Arkasına gidince insan gidiyor fark ediyor. Koş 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 koş.
Sanchez. Oh, he did really well there.
Güzel. Vur.
Bak. Gel.
Shocking challenge.
Ben de düşüyorum, ne var? Haksızımız değil mi ya?
Left from the play.
Onlar yapıyor, biz yapamayacak mıyız? Bizim neyimiz eksik? Hayır yani bizim neyimiz eksik? Bir söylesene. Bir şeyimiz eksik değil abicim yani. Bir de Fenerbahçe rengine uygun giymişler. Ha, atamadılar. <laughs>
Fans thought
Pes etme hakları yok mu bunların ya? Pes etsinler. Bize atacak delikanlı değil bunlar o kadar.
keeper passes it straight to his player.
Koş. Koş. Al topu Fener, al topu. Ne güzel.
And we're into stoppage time now.
Oradaki oyuncuma evet. Attık değil mi? Atarız bunu. Bunu kesin atarız. Yaklaşıp evet atmayacağım. iki sıfır. Coutinho.
Celebration.
Coutinho diyorum. Başka bir şey demiyorum. İşte bu. Yaşa Fenerbahçe.
One game away.
Game over. <laughs> İşiniz bitti. otuz iki güzel güzel güzel. Yaşa Fenerbahçe. Yaşa Fenerbahçe. Son bir maç daha yapalım. Bir maç daha yeneceğiz ama. Ben inanıyorum bak. Bundan yıldızı az.
No surprise, there's a huge crowd for today's game. The manager's decided to go
Bu oyunu bana babam öğretti. Babama buradan selamlar.
for formation, which
Babam eğer bu videoyu izliyorsan öyle bir şey işte. İzliyorsan ne yapayım ya. <laughs>
and he's won it back for his team.
Babam, evet babam. Ne demeye çalışıyorum? Ay. Dur lan. Babama laf atarken gol yiyeceğim. Oh, koş Martinez ve güzel güzel güzel. Şöyle güzel bir pasta. Ya Coutinho'ya verecektin. Nereye verdin adam ya? Nereye verdin ya? Hop, evet hayır. Taç giderse var ya. Bu karşı takım bir daha bir taçı hiç sevmiyorum. Uzaklaştırma amacına bir.
Oh, that's well played.
Uzaklaştırayım derken gol atmam yok mu? Çok iyi kaçtım.
Really should have won the ball. He's onside here.
Evet gidiyorum. Ama çok stresli bıraktınız ki beni, bunu saymayalım ya. İki kişi altlı üstü kaleci. Bir de oyuncu öyle oluyor mu? İkisi de dibime gelmiş, ter basıyor insan, atamaz tabi. Koş. Ya atladım atladım vallahi atladım.
And they're so Of the day is off target.
Atsın bakalım. At at at. Nereye atacaksın? Hayır. Hadi. Hadi. Koş. Tek çare koş.
They're appealing, but it's offside.
Koş diyorum, başka bir şey demiyorum Fener. Hadi Fener. Gol! Gol! Fenerbahçe Martinez tarafından ilk golünü atıyor. Ya ya.
Attempt to win this match.
Ne oldu? Hava yapıyordunuz. Ne oldu?
The first goal.
Kırıldınız mı?
Finds his teammate.
Demiştim bunlar çok taç attı.
Oh, lovely.
Taçı atanları sevmem. Taçı sevmem çünkü.
It's a bit cynical, really.
Bir şey yapmadım ki.
It's going to be a free
Abicim elle... Oh, sakatladım güzel. <laughs> Ah, ah. Bizim ağırlı bir takım olduğumuzu anlasınlar diye sakatladım. Bilerek sakatladım.
confident pass.
Kimi sakatlamıştım ben?
Well timed.
Kötü bir futbolcu falan sakatlamışım. Başkanı bana teşekkür ediyor falan. Oh!
Well to win the ball back.
Ver lan topu. Ver lan topu. Hayır. Kaleci alacaktım. Koş. Alırsam çok iyi olur. Ya tamam. Taç atmayın ya. Atamadım. İlk yarı bitti.
Player can't
Ben başlayayım bence de yani. Az önce siz başladınız.
blows the whistle.
Koş. Fener diyorlar ya. Tamam tamam. bir sıfır yeniyoruz koçlarım benim. Koçlarım benim. Ver şu topu ya, ver.
Dadashov with the ball.
Nereye kadar gideceksiniz bu kadar elinizde topla ya? Vallahi sıkıldım ya. Vallahi billahi ya. Topu ver. Bak. Top ver gideyim işimize bak. Hadi ikimiz de gidelim. Hadi gel, belki aynı yere gideriz. Hadi gel. Hadi gel. Güzel. Bak seni. Dur dur. Bak şimdi izle. İlk topu bak, şunda gözüm var bak. Şunu ne yapacağım bak şimdi izle. Aa, olmadı.
What a great cross.
Koş. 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 Serbest vuruş. İyi penaltı yemedik. Kırmızı kart ha. Kırmızı kart yiyeceğiz diye korktum ya.
Can't have any complaints about that.
D L S yirmi iki. İndirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle reklam değil bu. Hayır. Oy. Ben sanki altmış gibi seviniyorum. Az atmadı. Koş.
And he's looking for the assist.
Hadi taraftarları Fenerbahçe diye bağırtırım hadi. Yaklaş ve gol mü? Gol. iki sıfır Fenerbahçe.
Exciting player.
İşte bu. Bu kadar. Lan oynamayacaklar devam. Hop. Hadi. Bak.
Nereden şanslı bu?
O güzel serbest vuruş yaptım ben. Güzel, kırmızı kart yok.
Yellow card.
İzlo da iyi iyi futbolcuma yaptırdım. Hadi. Bu diye uçtu top. Hayır lan. Hareket etsene. Evet. Koş. Kim bu? Ya şansım vardı aslında. O topu alsam şimdi aldım. Bir işe yaramaz bence.
Played in field.
Tam az önce alacaktım o topu. Güzel. Hayır. Evet evet güzel güzel. Hadi üçü atayım hadi. Attım. üç sıfır.
Fantastic finish off the woodwork.
Yenilgi kabul etmeyiz asla. Asla.
Difference the change makes.
Hop. Ay. Girmedi.
The striker picks it up. And we're into stoppage time now.
Ya yeter artık yeter. Anlıyorlar. Anladım. Aa düşmedi.
That's it. It's official.
İkinci yarı üç sıfır. Bizim stadyum bu kesinlikle. Bana bak. Teknik direktör de benim.
They've done it.
Aa şampiyon olduk.
Their journey stopped.
Kaçıncı olduk? Şampiyon muyuz? Ne oldu? Şampiyon olduk sanırım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Like atmayı unutmayın.